Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tiki'nin 50. rütbeyi yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün knockout bölümümüz var ve yine ben özellik seçimi değiştirmeyi unuttum. Arkamdan ateş çıkarma özelliği aldım. Ne işime yarayacaksa. Yani ekibimiz bu. Bir tane Bad Boy var, bir tane Frank'imiz var vasıfsız. Bir tane Sad adam var. Üzgün adam var bir tane de. Niye bana sinirlendi bu Edgar anlamadım. Bilmiyorum. Rakipte de tik var. Neden sürekli tik geliyor rakip olarak? Adamlar artık mainlemişler. Tik kasmaya başladığından belli. İlla rakiplerde bir tane tik olacak. Yani en sonki şeyden dolayı sanırım. En son tik gelmiştir rakipte. Zorlanmıştık biz bayağı. Ondan dolayı büyük ihtimal tik gelmeye başladı. Orada birini indirdik. Dynamike öldü. <laughs> Kafayı yedi o. Arkadaşlar birazcık iş yapsanız ya, orada ne duruyorsunuz siz ya? Adam kafasıyla benim kafa çarpıştı. Ya Frank niye var bizim takımda? Ya ulti dolduruyor rakiplere, hiçbir işe yaramıyorsun ya. Sen niye geldin bizim takıma ya? Ha bak şimdi ölecek. Ha öldü. Ben indim. Milan kadrosu resmen. Efsane Milan kadrosu. Bu neymiş? Evet, ben yine özellik değiştirmedim. İkide bir oldu. Mortis var yine. Mortis'e aldırış etmeyin. Mortis'imiz çok kötü. Her zaman öyle olur. Rakipte zaten Mortis bir iş yarıyor. Rakibin atıcıların olmaması, o yüzden atıcı olarak ben büyük bir iş yapacağım. Hoppa hoppa. Yani birini indireceğiz. Birini indirmedik de. Ama o kafa ona bir çarpsın. Çarpmadı. Orada en azından bir malum yerin korkusunu yaşattık ona. Şunu tut bakayım. Şunu bir al. Hop. Ne kadar güzel ya. Atıyorum milleti <laughs> deliriyor var ya. Bakayım sen şu kafayı. Şöyle mesela bir ye. Afiyet olsun. Şincik. Ama sen ölmemişsin. Ben ne yapayım bu kafayı şimdi? Ama öleceksin sanırım sen. Şurada bir tane saklananımız var. Dikkat edin. Samanın içine girmiş. İyi. Mortis var şurada. Rakip de Mortis bir iş yapacak diye düşünüyorum. Oo bak. Ya bir siz şunu bir tutun bakayım ya. Tut bakayım şunu böyle. <laughs> Orada iki kişi indirdik maşallah. Ama orada bir, o kafayla da o da inecek. Samanlık canavarı çıktı ortaya. Ben ne yapıyorum la? Ben niye saçma sapan ateşi? Ben niye burada kaldım? Ben burada kaldım.
Tamamdır. Sen şu kafayı bir tut. Sen bir şu kafayı tutsana ya. Şu kafayı tut. Tut. Helal sana. Ya Mortis yine bir şey yapmıyor. Bir de gülüyor ya. Bak bilerek şey yaparım mı? Mağlup oluruz. Tansiyonunuz artar ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bakayım. Hoppa. İstiyor. Mortis sen gelme buraya. Git buradan Mortis. Aferin. Adam olacaksın. Mortis o rakibin Mortis çok saçma bir şey seçmiş. Hop bir tane daha adam öldü. Hop bir kişi daha kafayı yedi. Çok seviyorum var ya rakipte. Tamamdır. Şimdi takım Allah'a emanet. 149 taşı almış. Oturuyor yani. Kebah ya. Öbürü 79 taşlık kostüm almış. Bak nasıl bir şeyler yapmaya çalışıyor. Öbürü Ekrem abi. Ekrem abimiz yatıyor. Bey maşallah rakibin keskin nişancısına bak, kendisi de kaçıyor. Ya şu teyzeyi bir öldürün ya siz ne kadar saçma oynuyorsunuz. Ha? Mükemmelsin Ekrem abi. Ekrem abi yaşıyor var ya bu oyun ya. Çok güzel. Tamamdır, bu yıldızlı adam yener. Kızıl yıldızlı adam yener. Hoppa mis, mis gibi. Dislike'ını da eksik etmiyor. Belki başına Mortis nasıl 2 kill almış lan? Ben Dynamite'dan böyle bir istatistik beklemiyordum mesela. Nerede rakibi? Atıcı olmasın rakipte. Atıcı yok ama iki tane toksit adam, toksik lavuk var. Bir tane de bomboş bir adam var. Bir tane de keskin nişancı şuraya pusar diye düşündüm. Puslu. Geç pustu. Taktik yaptılar. Mantıklı mı taktikleri? Bence taktikleri mantıklı. Bir de kostüm almış 149 taşlık. Tut şunu bakayım. Aferin sana Edgar. Şunu bir al bakayım. Bak orada bomba. Ya tamamdır arkadaşlar. Birisi izliyorsa zaten kaybetmişizdir. Yani fazla şey yapmaya gerek yok. Kazanırsak vallahi bir ilki başaracağız yani oyun tarihinde. Nasıl oluyor bilmiyorum. Rakip birisi izleyince nedensiz bir şekilde kaybetmeye başlıyoruz. Ne oluyor ben anlamıyorum. Bizim El Primo niye hayatı sorguluyor? Şunu bir tutun. Şunları bir tutsanıza ya. Heh. Aferin size. Ben şunu atayım da aklı başına gelsin.
Mort şey yaptın da. Ya sen öleceksin gibi ya. Bana pek güven vermiyorsun. Spike. El Primo orada bir şeyler deniyor. El Primo daha erken mi öldü lan? El Primo kaç. Şunu bir tut bakayım sen. Sen şunu bir tut. Sen şu kafayı da bir tutun. Tut şunu bakalım. Hoppa. Mis. Kardeş şimdi seninle bir şey de yapacağız. Abu. Ama olmaz ki böyle. El Primo yaşasaydı kazanırdık. Ya sen hiçbir şey yapmıyorsun, orada bir emoji atmışsın. Saçma adam. Ya sen şunu bir yakalasana ya. Yakalayamıyorum. Edgar uçuyor. O Edgar'ın kostümü de 199 taş. Efendim. Atıcı olmasın dedik. Ya birisi izliyor zaten. Zaten birisi izliyorsa biz o maçı kazanma ihtimalimiz yok. Kit yok zaten. Aferin, helal size. <laughs> Edgar orada yaşam mücadelesi verdi. Kimin Piper'ı daha güçlü? Hadi bakalım. Bizim Piper daha güçlü. O 149 taşlık zengin bebesinden daha iyi bizimki. Güzel dodge'luyor. Birazcık ya kardeş sen kaç derece miyopsun? Bir adam akıllı gözlük kullansaydın bari. Ya sen alkışlıyorum seni ya. <laughs> Helal olsun. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın. Yeni rakip bulundu. Şimdi burada ne yapacağız? Bunlar kim? Bitmiyor. Yine maymun var bir tane takımda. Ben rakibi görmedim. Rakipte atıcı yok ama benim gibi toksik bir adam var. Squeak diye. Hatta Rambo kostümü giymişse o ekstradan güçlüdür. Bir tane de şurada samanlıktan daha yeni çıkmış. Kendi eldivenini kontrol edemeyen bir adam geliyor. İndirdi onu. Tamam sen bir inmen lazım senin. Senin bir inmen lazımdı ama. Niye kaçtın? Sen şunu bir tutsanıza ya. Şunu bir yakalayın ya. Yakalasanıza şunu. Yani ama ayıp ediyorsunuz. Kaçıyor bir de. Bir şunu yakalasan. Boş adam. Ya orada bir adam var. Sıkıntı çıkaracak gibi gözüküyor. Şu Squid'i aslında öldürsek çok güzel tatlı olacak da. Bizim takım da umursamıyor ki. Ve arkadan adam var. Adam geliyor. Helal sana. Mükemmeldi lan o. O taktik mi bu arada? Sen şunu yakalasana.
Ya şu Squid'e birazcık fokuslansak öldüreceğiz ama ölecek. Resmen öyle bir müzikle yaşıyoruz ya bizim takım. Helal olsun. Allah, görsel şölen yaşattınız bana. 2 saniye içinde kör ettiniz beni. Yani yeter artık, bak sen bir izleyen biri var orada. Ona da önerdim bu dislike'ı. Artık rahat bırak beni. İzleme be. Kardeşim siz ne dertiniz var la benimle? Gel bakalım. Gel gel gel. Kaçıyor bir de ya. Tamam, kaçacaksan ne yaşa? Al lan şunu. Şu kafayı bir yesene sen orada Mortis. Çok güzel, afiyet olsun. Kimse yememiş. Orada güzel bir karambol var. Girin karambole. Girin o karambole. Şu kafayı da attım ben ona. Helal. Öldü o. Orada ne yaşandı la? İki tane gökkuşağı uçtu. Bak ben ölmeyeyim. Ben tek yerim. Canım küçük. Şu kafayı bir tutsan. Helal sana. Hop, şunu bir yakalayın siz. Ya adam atladı. Samanlıkla adam atlıyor ya. Heh. Birkaç turdur sinek gelmiyor la takımımıza. Ben onu fark ettim. Rakipte de sinek yok. Ne oldu? Sinek mainler gitti mi? Şunu bir yakalayın ya. Şunu bir yakala. Allah! Ya ben senin o gök kuşağını var ya. O gök kuşağındaki o hayal alemine göndereyim seni. O bana yaşattığın aynısını sana da yaşatacaklar bir gün. İlla bir gün tiki kasmak gelecek aklına ve o gök kuşağının aynısını sen diyeceksin. Bakalım ne oldu? Adam uzaktan rakibe vurmaya çalışıyorsan uzaktan vurmaya çalıştıkça rakip kaçarak sana ateş eder. Birazcık kafanızı çalıştırarak oynasa. Bak zeki yani. Bak Max'in ilk defa mantıklı bir hamle yaptığını gördüm.
Kardeş bunun hiper şarjı mı varmış lan? Bilmiyordum. Tek yedi ama. Ben onu ne anladım, ben onu hiper şarjdan. Tamam, helal. Bak onu indirin. Onu indirin, kazandık. Ve bu maçta da ilk kez bir seriyi bozmuş olduk. Tamam, 41 rütbe oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.